Merhaba çocuklar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hot Wheels arabalarla oynayacağız. <laughs> Çınar, ne kadar çok arabam var. Hadi beraber sayalım arabalarını, kaç taneymiş?
1, 2, 3,
2, 3, yavaş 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 baştan. 1, yavaş.
1, 2, 3,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
10, 11, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Çınar, bunlardan bir tanesi denizaltı. Nerede denizaltı acaba? Nereye saklanmış?
Burada.
<gasps> Ay inanmıyorum, bu ne kadar güzel bir denizaltı. Bak aynı balıklar gibi kuyruğu da var değil mi Çınar?
Evet anne.
Bu denizlerin altında gidiyor değil mi oğlum?
Evet anne.
Vay canına, tamam.
Önce gidiyor.
Bunu da oynayabiliriz. Şimdi bütün bunları nerede oynayacağız? Hot Wheels Mega Garaj'da, yaşasın. Hadi şimdi arabalarını tek tek getir, garajımıza dizelim. Hadi bakalım. Bakın şuradan çocuklar. Gel sen yap, sen yap, gel. Hadi bakalım. Koy bir sarı bir beyaz araba. Geç bakalım. Koy bakalım garajın içerisine anneciğim arabaları. Koy anneciğim. Hop. Düzgün düzgün koyalım, sonra sıkışıyor çevirirken çünkü. Tamam. Şimdi yukarıdan çeviriyoruz kolu. Koyduktan sonra bir sonraki geliyor. Hadi bakalım onu da koy.
İkisi geldi çünkü.
Evet. Hadi bakalım al. Hatta buradan getirebilirsin bak arabalarını. Oradan getir bakalım. Tamir ede ede getirelim. Benzin de bitmiş olabilir arabaların. Koy bakalım arabayı oraya anneciğim. İlk önce benzin koy arabaya bakalım. Koy bakalım benzinini. Hop, luk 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 luk. <laughs> Tamam, benzin aldı mı? Şimdi devam et bakalım. Araba devam etsin. Getir arabayı bu tarafa doğru. Ben alayım buradan da. Hop, buranın üstüne çıktı. Hop, arabamız. Burada da tamirimizi yaptık. İndi aşağıya, hop. Buradan da bir lastik bakımı yapacağız arabalarımıza, değil mi anneciğim?
Evet anne.
Cız, cız, tamam. Şimdi bunları garaja koyabilirsin. Hadi bakalım siyah arabayı da bakım yaptığımıza göre hop inmedi aşağı. Ters takmış olabiliriz onu. O yüzden olabilir anneciğim. Neyse indir bakalım o şekilde. İndir. Buradan gelsin siyah araba. Hadi getir bunları da koy bakalım. Hatta ben koyayım bir tanesini. Diğerini de sen koy. Hadi bakalım.
4,
Onu da koyduk. Çevir şimdi kolu yukarıdan.
1.
Al bakalım, ben sana vereyim, sen koy. Al bunları da koy anneciğim.
Onları da koy yerine. Bir otobüs, bir turuncu araba gidiyor. Şimdi bir sonrakini gelsin. Çevir kolu önce. Kolu önce çevir anneciğim. Evet, tam çizgiye denk getirdik. Hop, iki araba. Gri ve altın rengi araba da hop garajdaki yerlerine gidiyorlar. Onları da koyduk. Heh. Tamam, şimdi bir sonrakine geldi sıra. Çevir bakalım anneciğim. Ne oldu?
Çeviremedim.
Sıkıştı mı? Bunu mu yanlış koyduk? Hayır. Heh, çevriliyor işte bak. Orada bir şey tam düzgün koyamadın galiba bir tane arabayı. Neyse bakalım. Al şunu da koy anneciğim. Öyle yapma. Onu geçti orası zaten. Heh, koy onları da. Lacivert ve krem rengi arabayı da koyduk. Küçük arabaları genelde koymamız lazım Çınar aslında bunun içine. Çünkü büyük araba koyduğumuzda sıkışabiliyor. Çevir bak. Hayır, diğer türlü çevir. Evet, çevir anneciğim o tarafa doğru.
Annem sıkışmış.
Sıkışmış mı? Ama bak çevriliyor. Şimdi koy bakalım.
Allahu Ekber.
<laughs> Allahu Ekber, ezan okunuyor değil mi anneciğim?
Evet.
Çevir bakalım. Sen niye çeviremiyorsun? Ben çeviriyorum bak. Oluyor işte.
Ama ben
Al bakalım. Gel gel, ben getirdim. Turuncu arabalarını da koy bebeğim.
ye. Ben getirdim.
Evet, ben getirdim. Çevir bakalım kolu da. Çevir bakalım. İki tane daha lazım. Hemen veriyorum. Gel. Gel, mor arabayla altın sarısını verdim.
Nerede geliyor?
O büyük anneciğim. Gel bunları koy. Şunları koy içine Çınar. Geç şu arabaları koyar mısın içine?
Ah, koyarım anne.
Heh, koy bakalım. Çevir bakalım, başka boş kaldı mı? Yok, tamam. Şimdi kalan arabalarımızı otoparkımızın çeşitli yerlerine yerleştirelim. Onu bırak bakalım. Bırak onu, bak bunları şuralara yerleştireceğiz. Değil mi? Yukarılara yerleştireceğiz. Bunun üstünde bir sürü yer var. Buralara hep arabalarımızı yerleştireceğiz. Arabalarımız kaybolmasın diye, değil mi Çınar?
Evet.
Hadi bakalım onları da yerleştir güzelce. Bu otopark bir sürü araba alıyor. Evdeki bütün arabalarımızı da toplamış oluyor, değil mi Çınar?
Evet anne.
Evet, hadi diğerlerini de yerleştir bakalım. Bak şuralarda da var otopark yerleri, buralarda da var park yerleri. Hatta şöyle göstereyim. Şuralarda da park yerlerimiz var. Hatta burada numaraları da var değil mi Çınar?
Evet.
Buraya da koyalım o zaman. 1 numaralı.
Ama sıkışmıyor.
Evet anneciğim, bunlar biraz büyük. Şunları içine koymayız mesela. Onları da buraya koy bakalım. 3 numara, 4 numara, 5. Bunlar hep sıra bekliyor. Tamir olmak için sıra bekliyorlar. Bunlar bozulmuşlar. Arızalı arabalarmış mesela. Getir bakalım 2 tane daha. Denizaltımızı da koyalım. Oraya bir tane daha araba koyalım. Tamam. Şimdi diğerlerini de şuraya koyalım. Getir bakalım buraya.
Ama onlar da
Evet, tamam. Onları da şuraya koyabilirsin. Bak buraya. Burada yine yer var.
Bitti mi?
Annem.
Tamam. Şimdi arabaları fırlatma zamanı geldi. Hadi bakalım, ben 3'e kadar sayayım, sen de arabayı fırlat. Arkadaşlarına nasıl fırlatacağımızı gösterelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Sayıyorum. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Fırlat. Vay canına. Şimdi bir daha fırlat. Bir daha fırlat. Çevir. Evet, sırasını getiriyoruz. Çevir, fırlat.
1, 2, 3.
<laughs> 2, 3. Fırlat. Evet Çınar, çok güzel ya. Bir daha çevir bakalım. Hemen buradan gösterelim. Nasıl yapıyorsun? Göster bakalım. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Fırlat. Vay canına. Hadi diğerlerini de yap. Bir daha çevir. Onları da fırlatalım. Bu sefer 3'ten geriye sayalım. 3, 2, 1. Fırlat. Evet. <laughs> Hepsi koltuğun üstünde. Hadi bir daha bakalım. Daha araba vardır içinde. Bir sürü koyduk. Bu sefer 5'ten geriye sayalım, tamam mı? 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 1.
Fırlat.
Fırlatayım.
<laughs> Evet, bazıları intihar etti. Hadi devam et. Devam et Çınar. Çevir bakalım. Şimdi hadi yine sayalım mı?
Ben istiyorum.
Say bakalım.
10, 9, 8, 7, 6, 5,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
1, 0.
Fırlat. 10 çok uzun. Oo, gitti masanın altına kadar. 10 çok uzun oluyor Çınar. 3'ten geriye sayalım. Hadi bakalım. Çevir bakalım. Ben görüyorum daha içinde araba var. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Fırlat.
Fırlatayım.
Evet. Vay canına. Başka var içinde değil mi? Hadi bu sefer de buradan çekeyim. Hadi bakalım. Bir daha sayıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1.
1, 1, fırlatayım.
Fırlat. Fırlat. Vay canına. Arabalarımız intihar ediyor. Başka kaldı mı içinde Çınar? Bitti mi arabaların hepsi?
Bitmemiş.
Bitti mi? Bitmiş. Hepsi boşalmış. Şimdi arabaları tekrar içine koyacağız değil mi anneciğim?
Bir tane.
Şimdi o zaman biz kameramızı kapatalım. Videomuzu burada bitirelim. Arkadaşlarına görüşürüz diyelim. Daha sonra oynamaya devam edelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman ne diyoruz? Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>